Üniversite sınav sonuçları açıklandı ve sıra geldi. Belki de hayatının en kritik kararlarından birine. Hangi bölümü tercih etmeliyim? Eğer sadece diploma değil, geleceğe yön veren bir kariyer istiyorsan, bu video tam sana göre. iki bin yirmi beşte üniversitelerde yepyeni iki yıllık ön lisans programları açıldı ve bu bölümler yapay zekadan oyun geliştirmeye ve bulut bilişime kadar birçok alanda yepyeni fırsatlar sunuyor. Şimdi gel birlikte geleceğin mesleklerine yakından bakalım. Alınan kararla bu yıl birçok yeni ve yenilikçi bölüm ilk kez üniversite tercihlerinde yer alıyor. İşte iki bin yirmi beşin dikkat çeken yeni iki yıllık programları: Yapay Zekâ Operatörlüğü. Yapay zeka çözümlerinin kurulması ve yönetilmesinde görev alacak teknik uzmanlar yetiştiriliyor. Bu bölümden mezun olanlar, yapay zeka sistemlerini çalıştıran operatörler ya da teknik destek uzmanları olarak görev yapabiliyor. Büyük veri analistliği. Veri artık çağımızın petrolü. Bu bölümde veri toplama, analiz etme ve yorumlama gibi beceriler kazanılıyor. Mezunlar, şirketlerin karar alma süreçlerine yön veren veri analistleri olarak çalışabiliyor. Otonom sistemler teknikerliği, İnsan müdahalesi olmadan çalışan robotik sistemlerin geliştirilmesine odaklanıyor. Otonom araçlar, insansız robotlar gibi geleceğin teknolojilerinde görev almak isteyenler için harika bir seçenek. Dijital fabrika teknolojileri sanayi dört sıfır devrimiyle birlikte fabrikalarda akıllanıyor. Bu bölüm üretim süreçlerini dijital sistemlerle yönetecek teknik uzmanlar yetiştiriyor. Endüstriyel otomasyon, veri analitiği ve yapay zeka destekli üretim gibi konularda eğitim veriliyor. Mezunlar akıllı üretim tesislerinde üretim teknikeri, süreç kontrol uzmanı ya da dijital fabrika operatörü olarak çalışabiliyor. İnsansız araç teknikerliği, dronelar, İHA'lar ve uzaktan kumandalı sistemlerle ilgileniyorsan bu bölüm tam senlik. Tasarım, üretim ve kontrol konularında uygulamalı eğitim veriliyor. Oyun geliştirme ve programlama. Sadece oyun oynamakla yetinmeyip o dünyaları sen kurmak istiyorsan bu bölüm tam sana göre. Yazılım, tasarım ve interaktif sistemler üzerine eğitim alarak oyun sektörüne adım atabilirsin. Bulut Bilişim Operatörlüğü, veri artık fiziksel değil, bulutta saklanıyor. Bu bölümde bulut altyapılarının kurulumu, güvenliği ve yönetimi konusunda uzmanlık kazanıyorsun. Kurumsal bilişim uzmanlığı şirketlerin bilgi sistemlerini yönetecek uzmanlara ihtiyaç her geçen gün artıyor.
Bu bölüm, bilişim altyapılarını kuran ve sürdüren profesyoneller yetiştiriyor. Dijital dönüşüm elektroniği. Teknolojiye entegre olmuş işletmelerin altyapılarını dijitalleştirecek teknik personeller yetiştiriliyor. Dijital danışmanlık ve teknik destek görevlerinde istihdam imkanı yüksek. Ön yüz yazılım geliştirme, web tasarımı ve kullanıcı arayüzü konularında uzmanlaşmak isteyenler için birebir. Mezunlar web geliştirici, U X tasarımcısı ya da mobil arayüz tasarımcısı olabilir. Arka yüz yazılım geliştirme. Veri tabanları, sunucular ve sistem altyapıları üzerine çalışmayı sevenler için. Sistem analistliği ya da yazılım geliştiricilik gibi mesleklerle güçlü kariyer fırsatları sunuyor. Bu bölümler, teknolojiye ilgi duyan, kısa sürede meslek sahibi olmak isteyen, geleceğin dijital dünyasında yer almak isteyen herkes için büyük bir fırsat. Sadece bugünü değil, geleceği de düşünerek tercih yap. Yapay zeka, dijital sağlık, bulut sistemleri ve çevre teknolojileri seni bekliyor. Üstelik bu bölümlerin çoğu henüz yeni açıldığı için kontenjanları boş, rekabet düşük. Yarın iş arayan değil, aranan biri olmak istiyorsan. Tercihini geleceğe yap. TrendTürk kanalına abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Yorumlara hangi bölümü düşündüğünü yaz, birlikte tartışalım.